Birinci bölümünü oynuyoruz.
Kızım bak kimsenin bir şeyine dokunma.
Ya ne ne?
Bir teyzen olsun, bir başkası olsun.
Şimdi e, bir etrafımıza bakalım.
Ya anne ne olduğunu bile anlamadım.
Allık mı sildin, ruj mu sildin, far mı sildin, bir şey silmişsin gözünden.
Ağaç kazalım. Bu da oyun oynaya oyuna başlayınca hemen
Gözümden.
Gözünü
Ya
geldi.
silmişsin.
Anne
elinden yüzünden.
Portal diyor, welcome.
hatırlamıyorum ben bir şey.
on altı, on altı tane
Her şeyini benim üstüme atmayın.
Şimdi peçeteyi görünce hatırlarsın peçete yukarıda.
obsidyen diyor. Biliyoruz.
At.
Seni atsak ihtiyacımız var.
Atma sen de. Söylersin.
Ah, köyün yanında doğmuşuz.
Ne sildiğini söylemesin de olur mu canım öyle şey? Gelip
Güzel
Ellemeyecek.
gelip de zıplıyorsun.
oldu.
Belki çok önemli bir şey.
Biliyorsunuz ki öbür modda e,
Zarar vermeyecek.
Anne bir pahalı allığı olmasın inşallah.
Minecraft çok zaman geçirdiğim için altmış
He? Ay
iki yüz liraya
oldu
yüzde yüz yüzde
aldıklar de.
galiba, beni pek anlamadım.
yüz Kaç? iki yüz.
E, ben şöyle köyde gezineyim.
İki yüz pahalı ya.
Pahalı be ya.
Demir golem var.
Benim bir, bir bokum kaldı. Zaten.
Hmm.
Kalmaz.
Şöyle gördüğünüz gibi çok
Biz bir
Rümeli açık
güzel oldu.
dolap yaptık.
Tamamdır.
Hadi öbürkünden eski de en çok rümelimi harcadım.
Hmm.
Ama bazı şeyler elinde kalıyor. Onu öğrenmen lazım.
Başlamış. Kusura bakma köylü.
Makyaj malzemesi onlardan değil.
Normal.
Hı. Ne dokunuyorsun annem kendi krem almış. Ağzına sokmuş kendi kremi.
Ha, kapağını
Heveslenip almış.
Yok krem almadım.
Hiç iyi değil.
Almadım.
Ne yaptın? Yo, kim verdi sana? Kendim aldım.
Almadım sen dedemden vermedin.
Evet.
Hayır, kendim aldım.
Hayır. Ha ben bile vermiş olsam niye öyle yapasın değil mi?
Demirci arıyorum ben.
Hadi iç sen hadi hadi kızım.
Hala demirci bulamadım.
Anne.
Ha.
Acıktım ben.
Acıkamazsın tabii. Yani yeni kahvaltı ettik. Hepimiz aynı anda yedik.
Babam da bir hoş. Ben bulamam diyor. Küp şekeri bulamadım diyor markette. E sor kıza.
Ben sana diyorum baban yapamaz bulamaz diyorum bana.
Zaten köyde kalmayacağım. Gideceğim.
Anne.
Ben biliyorum onu yapamadığını.
Dondurma aldınız mı?
Millet şey alıyor. Senin gidiyor bir ekmek alıyor.
Ben şu beş lira mı şu dondurma?
Ya.
beş lira oluyor değil mi?
Hı.
Yanlış hesap değil değil mi?
Ya hayır deme Allah.
Ne o? Dondurma dondurma.
Gelirken al dedim.
Ne sana bana ne?
Buz çok güzel oluyor böyle. Şeyden cifin altmış beş liraya çoktan mı veriyor?
Şöyle
Yok, dipten veriyor.
Ay anlamadım ya.
Çok güzeldi o.
gidelim bir şuradan.
Hem yedim de.
Şu ikisini.
Bizimki şeyli böyle kocaman.
Kerem beni çık.
Alacaktım buraya da alacaktım.
Anne bekle, video çekiyorum.
Hadi hemen hemen oğlum.
Şeyden de alacaktım.
Anne dur.
E alırsın.
Dondurma alıyor teyzem bak hadi.
Tamam birazdan.
Arkasıyla.
Hadi anneciğim.
Şuradan e,
Hadi çık omuzlarıma. Hadi aşkım. Hadi anne.
Hadi. Ez de biz.
Hadi anne. Duymuyorum seni hadi.
Saffet Keremcim.
Aa, silsin. Silsin silsin. Kanalı var ya.
Ya dayı anneannemin babaannemin konuştuk çıkacak YouTube'da.
Ya olmaz, onu sil.
Hayır. Tamam.
Evde çeker.
Hayır.
Saffet kapat.
Size ne ya?
Sil videoyu sil.
Sana ne?
Saffet konuştukları duyulacak YouTube'da.
Senin konuşuyordu duyacak.
Saffet
Şimdi temizlik için ne lazım?
Şunları kısalım.
Bana söyleyin, alışveriş yapıyorum.
kapat.
Getirsinler on beş yirmi dakika. Eldiven falan alıyorum.
Şimdi eldiven aldın mı?
Kapatsana.
Heh.
Eldiven
Az önce siz onların seslerini
Kapatır mısın şu videoyu?
Çamaşır suyu ne lazım?
ilgilendirmeyin. Az önce sana dediğim için videoyu sil dedi falan filan dedi.
Bu videoyu ben kendim izleyeceğim. Bekle.
Yani onun için size aldırmayın.
Dökürsün ya, başka bir şey lazım değil işte.
Çamaşır suyu da burada jel pahalı.
Şöyle.
Ona bakıyorum.
Yatak bulmamız lazım.
O da alabilir.
Hala yatak bulamadık.
Anne.
Hipo çamaşır suyu sıvı alayım.
Söyle şuna kapatsın şu videoyu.
O uygun bak.
Bakayım.
iki buçuk litresi otuz altı lira.
Saffet.
Tamam kızım, bırak şimdi.
dört kilosu elli sekiz lira. Daha mı uygun? Ha, Viking jel de varmış.
Hı hı.
Bir tane onu alırım. Bir tane de şu iki buçuk kiloyu alayım.
Salak.
O çamaşır sularına gerek yok.
Bir laftan anlamıyor.
Gördüğünüz gibi.
Litre yumurta altmış iki liraydı.
Çin kanalına senin.
Tuvalete dökmeye ne olmuyor zaten o.
Yüzey silici falan alacağız mı?
Gerizekalı.
Alma onu.
Bu video biraz erken sürebilir. Demir golemi öldüreceğim birazdan.
Alma. İstemiyorum.
Yağ çöz var evde.
Sünger var mı?
Sünger var dolabın altında.
Ay git lan.
Abla matik kaç para baksana bir.
Hangi?
Şuradan azıcık.
Bulaşık matik var.
O da pahalı.
Bulaşık matik mi?
Aha.
O da pahalıdır, onu şeylerden tablet
Hmm.
Bir saniye.
takip edeceğim.
Heh. Şöyle.
yüz birde indirime giriyor oradan da.
Hmm.
Oo, burada çok pahalı. üç yüz altı lira.
üç yüz kaç tanesi?
elli kırk tanesi. Çok pahalı.
kırk tanesi üç yüz elli lira.
Çalınacak şey değil. En uygun yüz bir. Ben hep yüz birde indirimde takip ediyorum.
Yüz bir bile yok işte.
Muantımlar yine dört yüz.
Yakın yok bizde.
Buradan alınmaz.
Bim var da.
Öyle yaşamıyor. Her şey
Şöyle bize niye saldırmıyorlar?
Veya bizim aşağıda hepsi var. Biliyor musun?
Neyse. Neyse.
Mantı on dörde düşmüş.
Al.
Şuradan hemen iki tane.
Ne o?
Bence şimdilik bu kadar yeter. Diğer bölümü sonra çekeceğim.
Kuru maden suyu. Soda.
Altı tanesi.
Tamam mı?
Ee,
on dört doksana. İki tane.
Altı.
belki farklı bir haritaya geçeriz.
Eksik iki tane dedim en son.
Ha.
Ben de şu oyunun hem kontrolüne bakmış olurum.
Evet.
Hem azıcık
Verdi. Şey,
Sena anneannene eşyaları bırakırken Bim'e uğrarız onunla.
şey bir oyun oldu.
Şimdilik bu kadarlık yeter. Köyden de ayrıldık. Evet.
Ay erik. Dün erik toplayacaktık.
Ay unuttuk ki.
Ne eriği bahçede mi?
Çok güzeldi.
İnsan toplar.
Evet. Bence bu kadarlık yeter.
Vaktimiz kalmadı. Aşkım yesene.
Sırtına çık oğlum.
Boş boşuna.
Omuzlarıma.
Hani o şu an meşgul, o salak salak şeylerle uğraşıyor.
Şimdilik yeter bu kadar.
Şimdi başka annem alınacak bir şey var mı?
Omuzlarıma çık.
Aşkım bu kadar gürültü de olmaz Allah.
Omzuma.
Atıştırmalık şeyler var.
Omzuma çık.
Şimdilik bu kadar yeter. Görüşürüz.
Omzuma.